Açısından olası sonuçları da bilgilendirilecektir. Covid on dokuz aşısı olmayan işçilerden altı Eylül iki bin yirmi bir tarihine kadar zorunlu olarak haftada bir kez P C R testi yaptırmaları iş yeri işveren tarafından istenebilecek, test sonuçları gerekli işlemler yapılmak üzere kayıt altında tutulacaktır. Bir tek şeyin altını çizmek istiyorum. Bu cümlenin içinde zorunlu olarak ve istenebilecek sözcükleri geçiyor. Yani takdir size ait. Hem zorunlu olarak diyor hem de istenebilecek diyor. İşverenleri en çok ikircik noktaya getiren cümle de burası. Düzenlemelerin hukuki boyutunu iş hukukçularına bırakarak İstanbul Tabip Odası olarak konuyu işçi sağlığı ve iş güvenliği açısından değerlendirdiğimizde genel yazı açık, sarih bir düzenleme içermemekte, işverenlere herhangi bir zorunluluk getirmemekte, sorumluluğu gene işçilerin üzerine yıkmaktadır. Bir, eğitim alanında olduğu gibi çalışmanın bütünüyle ilgili düzenleme de göstermektedir ki Sağlık Bakanlığı da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı da P C R testinin aşının alternatifi olmadığını hala anlayamamıştır. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca gibi Çalışma Bakanı Vedat Bilgin de aşının bir tercih olduğunu zannetmektedir. Bu genel yazı ile iş yerlerindeki aşı ve Covid on dokuz sorununu çözmek mümkün olmadığı gibi ciddi bir kaosa da yol açılmıştır. Nitekim gerek bu genel yazı gerekse eğitimde aşı yaptırmayanlara getirilen P C R zorunluluğu öncesindeki hafta yirmi dokuz Ağustos beş Eylül'de toplam test sayısı iki milyon seksen bir bin yedi yüz otuz altı iken sonrasındaki hafta altı Eylül on iki Eylül haftası sadece doksan bin dokuz yüz kırk dokuz artış ile iki milyon yüz yetmiş iki bin altı yüz seksen beşe çıkmıştır. Açılan binlerce okul, binlerce iş yerini düşünürsek aslında P C R testinin çok da yapılmadığı ortadadır. Çıkartılan mevzuatın altyapısı hazırlanmadığından ne takibi ne de uyulmadığında herhangi bir yaptırımı planlanmamıştır. Çalışanlar işverene aşı bilgilerini vermeyi reddettiklerinde dahi ne yapılacağı düzenlenmemiştir. Çalışanların var olan sağlık durumlarının yaptıkları yapacakları işe uygun olup olmadığına ve çalışma koşullarına karar vermek, var olan sağlık durumlarının yaptıkları işten dolayı bozulmaması için çalışmak ve iş yerlerindeki sağlık ortamını geliştirmek biz iş yeri hekimlerinin görev tanımları içindedir. Bu nedenle iş yerlerinde aşılanmayan çalışanların gerek kendi sağlığı gerekse iş yerinde yaratabileceği sağlık sorunları ve bunun topluma yansıması hem bir işçi sağlığı hem de bir halk sağlığı sorunu olarak bizleri yakından ilgilendirmektedir. Bu çerçevede bir, Covid on dokuz salgın bir hastalıktır ve iş yerlerinde ciddi bir işçi sağlığı ve iş güvenliği sorunudur. İki, Covid on dokuz iş yerinde tehlike ve risk açısından altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı Güvenliği Yasası'nın tanımlarına uymaktadır ve yasaya göre işverenler sağlıklı ve güvenli bir çalışma ortamı oluşturmakla, çalışanlar da alınan tedbirlere uymakla yükümlüdür. Üç, Covid on dokuz salgınına karşı halen en önemli koruyucu tedbir yaygın aşılamadır.
Aşı tercih değil, salgını kontrol altına almak, ölümleri engellemek için bir zorunluluktur. Her zaman emekten ve emekçilerden yana İstanbul Tabip Odası olarak öncelikle bütün işçileri kendilerinin, ailelerinin ve işçi arkadaşlarının sağlığını korumak sorumluluğuyla aşı olmaya çağırıyoruz. Gerek meslek örgütümüz, gerekse iş yeri hekimi meslektaşlarımız bu konuda sizleri bilgilendirmeye her zaman hazırdır. Çalışma Bakanlığı'nı ise bu tür genel yazı ile sorumluluğu üzerinden atmak yerine Covid on dokuz salgınına karşı iş yerlerinde havalandırma ve mesafe gibi bütün önlemlerin eksiksiz olarak alınmasının ve bütün işçilerin aşılanmasının sağlanması için gerekli düzenlemeleri yapmaya davet ediyoruz. Unutulmasın ki Covid on dokuz bir işçi sınıfı hastalığıdır. İstanbul Tabip Odası Yönetim Kurulu, İstanbul Tabip Odası İşçi Sağlığı ve İş Yeri Hekimliği Komisyonu.
Evet, ben şimdi sözü İstanbul Tabip Odası Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda kendisi de sahada iş yeri hekimi olarak çalışan arkadaşımız Doktor Osman Osman Öztürk'e vermek istiyorum.
Şeyi alabilir miyim?
Sayın Osman Öztürk, buyurun.
Bir de su işte. Evet değerli basın mensupları, açıklamamızda da bahsettik. Aslında hatırlarsanız e, SARS-CoV iki ilk ortaya çıktığında gerek dünyada gerek Türkiye'de şöyle bir şey söyleniyordu. Hepimiz aynı gemideyiz. Bu çok demokratik bir virüs. Herkese aynı etkiliyor. Zengin de, fakiri de, işçiyi de, burjuvayı da. Ve e, ölümler de benzer oluyor. Ama çok kısa sürede ortaya çıktı ki SARS-CoV iki bütün dünyada da böyle bir işçi sınıfı hastalığı. Türkiye'de Sağlık Bakanlığı bu tür verileri açıklamadığı için net şeyleri bilemiyoruz. Ölenlerin meslek dağılımı, bırakın meslek dağılımını, e, yaşı cinsiyeti bile açıklanmıyor. Ama Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı o H E S haritalarına baktığımız zaman özellikle İstanbul için çok rahat söyleyebiliyoruz. Tamamen işçilerin yaşadığı mahallelerde, işçi havzalarında yoğunlaştı. Oralar her zaman kırmızı olarak kaldı. Ve bugün de şunu çok rahatlıkla ifade edebiliriz ki işte resmi sayıyla altmış bin üzerinde, gerçek sayı bunun üç katına yakın, yüz seksen bine yakın. Bu ölen insanların yüzde doksandan fazlası işçi ve emekçi. Ve Türkiye'de salgının bu kadar ağır geçmesinin nedeni aslında iş yerlerinde gerekli önlemlerin alınmaması, özellikle kapanma denilen dönemlerde bile çarklar dönecek, üretim sürecek basıncıyla insanların fabrikalarda yan yana aynı tezgah başında çalışmaya zorlanması. Bu nedenle de çok ağır bir bedeli en çok da işçi sınıfı ödüyor. Türkiye'de aslında bir buçuk yıla baktığımız zaman bulaşın en çok iş yerlerinden kaynaklandığını çok rahatlıkla görebiliyoruz. O açıdan da buralarda tedbir alınmasını baştan beri çok önemsiyoruz. Bugün ne kadar güzel ki bilimin bize hediye ettiği aşı diye bir koruyucu önlemimiz var ve bütün işçilerin aşı olması gerekiyor. Nazmi arkadaşımız bahsetti, e, açıklamamızda da yazdık. Çalışma Bakanlığı'nın aslında böyle bir düzenleme yapması gerekirken ki bu düzenlemenin yasal ve anayasal dayanakları vardır. Özellikle bin dokuz yüz otuz tarihli ve bin beş yüz doksan üç sayılı Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'na bakıldığında salgın hastalıklarda zorunlu aşıyı getirebilir. Bunu yapmayıp tamamen işi, işverenleri ve işçileri karşı karşıya getirecek şekilde bulanık bir düzenlemeyle Çalışma Bakanlığı kendi sorumluluğunu üzerinden atmaya çalışıyor. Ama bakanlığın bunu yapması tabii ki işçilerimizin aşı olmasının önünde bir engel oluşturmamalı. Aşı gerçekten çok değerli, çok önemli. Ve biz de her zaman emekten, emekçilerden yana, Türkiye işçi sınıfının dostu, kendisi de işçi sınıfının artık bir parçası olan hekimlerin örgütü olarak bütün işçilere aşı ol çağrısında bulunuyoruz. Çünkü aşı olmak aslında sınıf dayanışmasının, aşı olmak sınıf dayanışmasının, sınıf kardeşliğinin, sınıf bilincinin de bir gereği. Son olarak şöyle söylemek isterim. Değerli şairimiz Can Yücel'in İşçi Marşı, hava döndü işçiden, işçiden esiyor yel diye başlar ve şöyle biter. Sınıfın bil safa gel. Biz de bütün işçi sınıfımıza buradan sesleniyoruz. Sınıfın bil aşı ol. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Ee, Yönetim Kurulu üyemiz Rukiye Eker Ömeroğlu, hocam siz de eklemek istediğiniz varsa.
Yani ben iş yerleri olduğu kadar e, altı Eylül'den sonra açılan okullarımızla ilgili de aynı e, kuralların geçerli olmasını e, düşünüyorum. Yani öğretmenlerin de aşıyı tercih olarak değil, zorunlu olarak yaptırmaları gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten P C R testleri, onların değerlendirilmesi okullarda, yani bunların da kim tarafından yapılacağı, nasıl yapılabileceği çok e, müphem. Onun için gerçekten aşı, e, Osman arkadaşımızın da söylediği gibi, e, dünya tıbbının en büyük armağanıdır insanlara. E, diğer komplo teorileri şunlar bunlar hiçbir şekilde geçerli değildir ve aşı yapılmasını herkes için öneriyoruz, çocuklarımız için de deyip eğitim konusunda da bir iki cümle etmek istedim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Ee, soru varsa alabiliriz arkadaşlarımızdan.
Sanırım yok. Katıldığınız için ben çok teşekkür ediyorum. E, aşıyla ilgili iş yerlerinde bu uygulamanın yarattığı kargaşayla ilgili gerçekten bu sorunun kısa sürede çözülmesini umuyoruz. Teşekkürler.